19 Eylül 2015 tarihli Kervan Birlik Çalışması. Başı sonu olmayan bir kervan, tek bir ışık halinde yola çıkıyor bugün. O kervan Hira'da kil ve kum olan insandı, ağır yüktü, taşındı. Bugün Mekke'den bir kervan kalkıyor. Nur-u Muhammed o kervan olup yürüyor ışığa bugün. O biz olup yürüyor, işte miraca vardı. Som altın bir yol açtı tüm insanlığa. Dendi ki her şey İslam olacak. Şimdi de bakın ne oluyor. İnsanlaşan her yaşam kervana ışık tohum olarak ekiliyor. Kervan nefesle yol almakta derinlerin en derinine ve kervan siye vardığında gök sessizlikleri Zakar'ın ışığında kelama varıyor. İşte kutsal topraklar ışıdı. İslam insandır ve o her anda yüreğinden ilmi yol olup akmakta tüm yaşamlara. Her isim sahibi bu kervanın gücüdür. Kervan İsa'da sevgiye yürüdü. Kervan Mustafa Kemal Paşa'da altın ışığa aktı. Kervan yürüdü, biz aktık. Kapı açtık altın ışığın tahtından tüm yaşamlara. Kil kum değil insan diye haykırdık. İnsan ışıktı. Tüm insanlık tek bir ışıktı ve bütünde her şey insanlaştı. İnsandan gayrı ne vardı ki evrenlerde? Kervanın öncü birliği tek bir beden halinde an kaynağından tüm zamanlara aktı. Her diriye merdiven dayadı, ocaklarını yaktı, zarar ettirmedi, öz göçü başlattı. Öncü birlik ilimle inşa etti yolu, her diri yüreğinden kaldırdı öz kervanını. Geri çekiliş ile kök sistemlerden kürzi kaleme varıldı. Kayıt dışı bilgiyi kodlattırmadı, doğal sistemle çalıştı. Bilgi tohumlaması yapıldı tüm zamanların rahmi Kur'anları olan bilgelerle. Kalem olup kelam kodlattırıldı tüm insanlaşanlara. Mutlak kalem ilmi yazdı. İnsanlık levhisi tohumlandığında cümle yürekler kervandaydı artık ve herkes kendindeydi. İş buydu, yapıldı. Şimdi de bakalım neler oluyor. Kervan kelam oldu, levhiye vardı. Levhi kodlandı, tohumlandı ve yaşamı sayfaladı. Yaşamın ışığı cennetin kaynağından aktığında kervan olan insan tüm sayfalara ışık olup aktı. İşte o insan sonsuzluğa yol almakta yüreğimizde. O insan güçlü adımlarla yürüyor. Atalanta'dan dünyaya, dünyadan bütüne. Geliyor, koşuyor, aha kanatlandı ve uçuyor. Aydınlatıyor sanal boyutların karanlığını ve diyor ki, oğul ben senim, sevgiyle.